Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yüzen mandalinalar deneyimizi yapacağız. Mandalinaların havada, ortada ve en aşağıda kalmasını gözlemleyeceğiz. İlk olarak mandalinanın kabuklarını soymadan böyle atacağım. Atabilirsem tabii. <laughs>
Geçmiyor mu?
Hayır geçmiyor. Ha, geçiyor. Attım. Ve yukarıda kaldı arkadaşlar.
Havada kal.
Neden yukarıda kaldığını da söyleyeyim. Mandalinanın kabuklarında hava baloncukları vardır. Ve o hava baloncukları mandalinanın yukarıda kalmasını sağlıyor. Şimdi mandalinamızı alalım. Yarısını soyacağız mandalinanın. Baba çıkıyor.
Çıkmıyor mu?
Hayır. <laughs> Bu kadar koy.
Dur ben yardım edeyim mi sana?
<laughs> Dur ben çıkarırım.
Ben yardım edeyim mi?
Bu kadar inatçı mandalina görmedim.
Evet. Tamam.
Tamam, şimdi ortadan soyacağız ki ortada kalsın.
Baba ben de mi öyle yapacağım? Hı?
Nil yapsın. Deneyelim.
Ben de mi aynısını yapacağım?
Evet.
Evet.
Şimdi arkadaşlar soyamıyorum. Tabii ortadan soymam gerek dengede kalabilmesi. İnşallah olur. Bence ortada biraz kalacak ama.
Bence iyi gibi.
Şu anda iyi değil mi? Mandalinayı mahvettik.
Mahvettin yahu.
Mandalina'nın şey oldu.
Yine yukarıda.
Hala yüzüyor.
Biraz daha soyacağım.
Biraz daha soymalısın.
Çok soymalısın.
Şu bölümü. Şöyle acaba şimdi olacak biraz. Şöyle şu şöyle kalsın.
Gene yukarıda.
Gene yüzüyor.
Gene yüzüyor. Mandalina kabın içinde çok büyük görünüyor nedense. Baba şimdi
Çıkmıyor mu?
çıkmıyor mandalina. Çok inatçı bir mandalina.
Baba aşağıda
Ben burasını komple soymayı düşünüyorum.
Komple soyarsan bence batar.
çıkaramayız.
Çok dengeli bir limittesin Nil.
Baba ve çıkaramayız, o orada kalır.
İnanamıyorum, bu ne ya?
Hala yüzüyor. İnatla yüzmeye devam ediyor.
<laughs> Çok inatçı bir mandalina, onu söyleyeyim.
Bu inatçı mandalina.
<laughs> Ay çok inatçı ya.
Alttaki kabuktan birazcık daha soymalısın Nil.
Niye alttaki? Bak çok soydum bu sefer de bence.
<laughs>
Çok yaklaştın ama biraz daha.
Hayır. Bence burasını komple soyacağım.
Tamam.
Onu söyleyeyim. Ama yine de bir denemekte fayda var. Yok artık, bu daha neler.
Alttakini komple soy bence.
Evet, bence.
Bu çok hava kesesi çok bol bir mandalina çıktı.
Dur, bence o kadar da şey yapmayalım yani. Birazdan inecek
Bence alttakini komple çıkarmalısın Nil.
komple. Tamam, o zaman çıkarıyorum. Benden günah gitti.
Hala.
Bu ne ya?
Her şeyini çıkar.
Sürekli havada mı kalacak bu? Yani şunu da komple çıkarsam.
Her şeyi çıkaracaksın tatlım.
Onu da birazcık daha bence. Biraz daha Nil. Biraz daha.
Şu kadar.
Birazcık daha.
Şu kadar.
Baba sonra.
Tamam. Dene.
Altı kalırsa çıkaramayız.
Demiştim. Yani bu sürekli yukarıda kalacak.
Biraz daha bence koparmalısın.
Ya tepsiyi mahvetti mandalina. Nasıl bir mandalina?
Bence biraz daha Nil.
İnatçı bir mandalina gerçekten.
Of, çok inatçı.
Ve çok kötü bir mandalina. <laughs>
Kalacaktı ki.
Birazcık daha.
Mandalinayı boşa şey yaptı. Çok güzeldi. En güzel mandalina yememişiz. Bence bunları komplesini çıkaracağız. Sonra ortada kalacak. Söyleyeyim. Hatta hiç kalmayacak. Hep sürekli yukarıda.
Hepsini çıkartma da bayağı bir çıkart bence.
Evet bakalım altı mı kalacak işte.
Bayağı bayağı.
Bence o su yüzünden olmuyor su.
Tamam.
İçine su doldu.
Kadar deneyelim. Şimdi birazdan ayrılacak ama onu da söyleyeyim.
Eh.
Yani arkadaşlar.
Evet, havada asılı kaldı.
Hatta aşağı iniyor.
<laughs>
Arkadaşlar yardım.
Çünkü hava kabarcıkları yetersiz kaldı artık.
Sıra bende mi?
Evet. Dur baba. Bence şunu alayım bir.
Baba sıra bende mi?
Evet, sıra sende Ece.
Bantlamak istiyorum.
Ne yapacağım ilk önce?
Arkadaşlar ben şimdi kısacası şöyle yapayım.
Ben sana bant vereyim mi?
Mandalina aşağıda. Evet. Yarısı koptu ama hala aşağıda. Yani mandalina'nın kabuklarını soysak bile tümünü soy.
Baba ilk önce ne yapacağım?
Mandalina'nın kabuklarının tümünü soyarsak aşağıda kalır. Onu öğrenmiş olduk. Soymazsak da yukarıda kalır. Şimdi tutturmaya çalışıyoruz ortada kalması için.
Bant vereyim mi?
Bant. Tamam. Ya da Ece'ninkinde yapalım.
Tamam, Ece'ninkisini yapalım.
Hayır.
Dur ver. Ver. Şöyle bantlamak istiyorum.
O bence taşımaz onu.
Evet. Çok şey sulandı artık.
Evet, onu yapma, onu yapma.
Dur.
Ece'ninkisine geçebiliriz.
Tamam, Ece'ninkisine geçelim.
Hadi Ece.
Hadi Ece.
İlk önce ne yapacağım?
Sıra sende. Soyacaksın.
Soyacaksın.
Ortadan mı?
Ortadan evet.
Evet.
Güzel soy.
Bu çok sert bir mandalina. Bu da inatçı. Baba
Senin gibi inatçı olabilir mi Ece?
kafasını mı soyayım?
İstediğin yerini soy.
Kafasını mı?
Ben yiyeceğim bir tane.
Yiyebilirsin.
Yiyemezsin.
Sulu. Tadı değişmemiş.
Tadı değişik mi? Baba öbürkü de ablamın galiba ablama kadar inatçıydı.
Abla yardım etsin mi birazcık sana? Üstünü komple çıkar Ece.
İnşallah hava...
Üstünü komple çıkart. Evet. Öyle bir at bir kere.
At bakalım.
Wow, yüzüyor.
Tamam, biraz da daha soy.
Birazcık daha çıkartmalısın.
Olmuyor.
Ben çıkarmayı deneyeyim mi?
Oh çıktı.
Ha, orasını da komple çıkart çıkart çıkart.
Yani tamam, bu kadar yeter yani. Çok çıkartma yoksa benim.
O kadar iyi.
Hala. Müthiş. Bence biz ortayı yapamayacağız az sonra.
Ah, dökülürse.
Dökme suyu.
Ah.
Daha mandalina var ama.
Ah!
Dur.
Ah! Olmuyor. Oh be oldu.
Çok çıkarma ama yani çok çıkarırsan. Bence bunun yarısını çıkar.
Çıkart onu. Evet evet, çıkar biraz daha.
Oranın yarısını çıkar.
Orasını da çıkart.
Şu ortadan biraz daha çıkart şu tarafını.
Bu.
Çıkart.
Biraz daha çıkartmalı bence Ece.
Evet.
Biraz daha çıkart. Biraz daha çıkart.
Tamam, şimdi at. Bir at.
Şurasını da çıkart Ece. Bak şurasını. Şurasını da çıkart. Şöyle çıkart. Biraz daha çıkart.
Tamam.
Biraz daha.
Şurasında. Tamam, şimdi at bakalım bir.
Soğan gibi.
Evet dur, yüzüyor. Bekle birazcık.
Dur dur.
Bekle birazcık.
Arkadaşlar üstte kaldı. Ta ta ta.
Evet süper. Tamam Ece, böyle kalsın, o yavaş yavaş inecek.
Hayır dur dur, ben yapacağım bir kere.
Hayır.
O zaman yarısını soyacağım bence. Ben tümünü soy.
Ben bütün soyacağım.
Hayır, hepsini soyarsan aşağı iner komple.
Yarısını kopart.
Şöyle şöyle. Şöyle böyle. Tamam, şimdi at bakalım.
Hoppala.
Evet, yarıda kaldı.
Oldu sayılır arkadaşlar. Biraz daha soysak aşağı inecek.
Ece bırak.
Tamam.
Tamam, oldu sayılır.
Ortada kaldı Ece, bırakabilir misin?
Tamam.
Tamam, peki.
Şimdi aşağı.
Teşekkürler arkadaşlar. Elinize sağlık.
Aşağı.
Tamam arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Burada şimdi şunu öğrendik.
Aşağı mı yapıyoruz?
Mandalina'nın kabuklarını hepsini soymadan koyarsak üstte kalır. Soyarak koyarsak altta. Eğer dengeli bir şekilde koyarsak da ortada kalır.
Evet, gördüğünüz gibi batıyor.
Evet, bu batıyor şu anda. Arkadaşlar abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.